Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Clash Royale oynuyorum. Arkadaşlar bu hesap resmen daha yeni. Sizinle bugün bayağı bir kasacağım. Şuradan şövalye, iskelet, minyonlar atmam lazım üstten. Minyonlar atacak o %100. Oh! O kule o zaman bende. Hayır hayır. Bombacıyla şu mini Pekka'yı oyalamam lazım. Bombacı! Anne, o mini Pekka kule aldı. Ne? Bizimkiler ana kuleye de gitmiş. Ben ana kuleye bakmadım bile. O çok iyi altına. Yoksa ana kule gidiyordu bizim. Hadi ya ol 96. Ya bir 10. Ya bir çıkma, bir çıkma. 1, 2, 3, 4, 3. Ya 3, 3. Ya 3. The Funky. Şöyle minyon, şövalye ve mini Pekka. Of! Çok kötü oldu o ya. Ne? Hayır. Vur, gel buraya. Ha, keşke oraya iskeletler atsaydım. Allah! Hayır ya. Ana kuleyi alamamışız. Of. Neden ana kuleyi alamadık? Neden? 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 Hadi ana kuleye gidin yoksa biz de dövüleceğiz. Al bir tane daha vur sonunda. Yoksa ana kule gidiyordu. Çok iyi oynadım bu arada. Şimdiden 60 kupa cepte. 2. 4 kazandık. Niye ben her zaman kazanıyorum? Ben bunu 1000 yaparım. Hatta çok rahat yaparım. Bu sağlama benziyor. Şunu şöyle, şöyle, şöyle atsak adam onu savunamaz zaten.
Şunu at. Bombacı. Ve sonra oklar. Biraz anlamsız oldu da. <gasps> Kulen canına bak, oraya bir şövalye atsak gider. Adam zaten sanmıştır. Oraya mı kullandığın iksirini? Kaybetmiş olabilirim, ben seni yendim. Ya. 30. Şimdiden yaptım. 96 100. Hadi bom bom, sağ sol sağ. Ya, of. <gasps> Ona çık. Alanı için olanına çıkar diyecektin, taşmış. Gelin arkadaşlar bir emoji alalım. Gelin arkadaşlar bir emoji alalım. Bu ne? Ya. Hayır, istemiyorum. Hadi. Ama bu ne ya? Siz sessiz ol. Ya ben gene emoji için geldim. Eşit çok gıcık gözüküyor, o yüzden onu al. Uf. Oh. Biz. Mil. La. Sen çok iyi çıktı ya. Arkadaşlar çok kötü çıktı. Devre yükselteceğim ya. 5 seviye Valkyrie'm var. O yüzden kullanıyorum. 11 seviye olsa herkes kullanır. Ben 720 kupayım. Ya. Oradan gidiyorlar. Ben şuraya sallanacağım. Burayı bir barbarlar tutar mı?
Bu sefer olmadı işte. Şövalye, şövalye, şövalye. Bombacı. Tuttum, tuttum, tuttum. %100 tuttum. %100 tuttum. Sonra ya onu tutamadım işte. Hayır, o kule alacak arkadaşlar. Hayır, o kuleyi alacak. Hayır, o kuleyi alacak. Hayır. Vur ya. Oo. Ya canın çok az kalmış işte. O deve saldırmasan ne iyi olacaktı ya. Bom bom bom. O avcı vakit kaybetti. Hadi ikisine de değer mi? Yes be, değdi. Of, çok kötü geldiler. Hayır bak. Buraya azaltsan. Aha bunları kurtar, gerisi bende. Şimdi bende atak sırası. Nereye pek? Oh. Oy. Gurr. Hiç bende maç bu kadar uzamadı. Oo, çok kötü geldiler. Ya. Ya. Bir yürü git. Hadi ya. Öf. İmparator Vesele. O ben bundan fazla kupa değil. Evet, fazla kupayım da. Şövalye gelsin artık. 5 level. Vurun onu. Orada bir daha mini pekkam doldu. Yemin ederim bir daha mini pekkam doldu. Aha, çok kısa sürede bitecek maç.
Bombacı geldi. Bom. Bom. Onlar bombastik. Hadi. Onlar bombastik. Baba fantastik. Devam edelim arkadaşlar. Barbarlar sence ne yapacaksın? Hı? Barbarlar Mini Pekka'yı koruyacak. Önde öndeki barbar ölme. Ah be öldü. Mini Pekka. Hadi bombacı ol sen de, yes. Bombacı adamsın lan. Sen. Adamsın bombacı adam. Sendeki ne adamlıkmış be? Bomba. Şurada domuz birincisi var. Şurada balıkçı, şurada kaç birinci. 96. Aha bak buradan Mini Pekka geldi. Mini Pekka. Ya iskeletleri. Ben Mini Pekka'yı silerim ha. Of. İmparator YTP. Şövalye falan. Ben de düşündüğüm gibi burayı savundu ve ama gidecek. Yok. Bu bombacı tek hamlede alabilir. Of. Ya çok kötü yeniliyoruz.
Of. Ya. Bu maçı kaybettik bence. Ama savaşacağım. Maçı herhalde kaybettik. Pes etmeyeceğim ya. Pes etmeyeceğim evet. Pes eden korkakmış.
Süren bitti.
Adam çok kötü saldırıyor. Her şeyi sallıyorum. Hadi devam. Hayır. Hayır. Adam ana kuleyi deviyor. Yardım adam ana kuleyi deviyor. Hadi bomba bomba bomba. Bomba. Bom. Şunu şöyle şunu şöyle. İki kulesini de alırsam uzak. Hayır. Onu tutacağım, onu tutacağım, onu tutacağım. <gasps> Arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön, tut. Ya. Abi. Ya. Of. Hadi. Hadi. 96. 90. Bakmadan 90. Aha sesi gelecek. Açıldı top. Koçbaşı açıldı. Yükseltilebilir. O 58 tane. Yes. Ya hadi ya. Bu arada ben koçbaşı koyacağım %100. Ya bu okçular hiçbir işe yaramıyor. O yüzden.
O koç başı at. Ya gelme işte. Bu kaçar. Koçbaşı kaç. Bom bom. Hadi. Bir tane şöyle. Ben 2 5 seviyorum. Koçbaşı mı şey mi? Birkaç eşeğe bir bakacağım. Ben koçbaşıya bakmam lazım. Çok iyi vurdum. Bana vurmam bile çok iyi. Hayır. Hayır, onu atmak lazım. At. Ya. İskeletler attım bombacı. Ben de o zaman şey atarım, çok mu zor? Onu aldı, onu da aldı. Hayır hayır. O kuleyi almana izin vermeyeceğim. Anla artık şunu. Hadi ya, yes. Çok iyi yendim ha. Ya. Ya. Ya dışarıdan bağırıyorlar. Çıkıp bakayım ya. Yok. Siz daha değerlisiniz. O minyonlar atmak zorundayım.
Oklar. Ya olmadı ya. Minyonlara oklar yetişmedi. Koçbaşı mı? Aa şöyle. Ona karşı koçbaşı attım. Devam. Sen onları atmayacaksın. İkisi de tek hamlede öldü. Bir tane bir tane. Beni pek atsam bu kule gidecek ki. Aa kule gitti. Devam. Devam edelim. Geç oradan, geç, geç, geç. Geçin sırayla sırayla. Ay ikisi de kuleye odaklandı. Kaç. Hadi hadi. Bir vursa gider zaten doğum. Oy. İlk kat iksirdeyken. Hayır ya. Çok kötü bir çatışma oluyordu. Buraya bir oklar güzel giderdi. Minyonlar öldü. Minyonlar. Hadi koş. Koş koş koş. Atladı. Ay ay. Hadi. Hadi. Aa, bak ben burada çok iyi savunurum söyleyeyim. Ay. Oh savundum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.